Merhaba arkadaşlar. Bu akşam gece yarısı Ali Asaf oyun diye tutturdu. Bugün Ali Asaf'la bir oyun oynayacağız. Ali Asaf'a sürpriz hazırladık. Ali Asaf nasılsın?
İyiyim.
Seninle biz bugün ne oynayacağız?
Ne oynayacağız?
Arabam nerede oyun oynayacağız?
Evet.
Öncelikle Ali Asaf'a destek olmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayın ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Değil mi Ali Asaf?
Hı hı.
Sen de söyle. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ve beğen butonuna basınız.
Ve bu an butonuna basın.
Evet, bugünkü oyunumuzun ismi neydi?
Ne?
Arabam nerede?
Araba nerede?
<laughs> Peki hangi arabayla başlayalım bugün? Hangi araba?
Mavi.
Mavi araba. Merhaba Ali Asaf. Beni bulabilecek misin?
Burada tabii.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Tamam.
Evet. Arabamız saklandı. Ve arkadaşları da geliyor yanına. Ve bir arkadaşı daha geliyor. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Durup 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 durup.
Ne? Oh, bakın.
Evet. Ben neredeyim Ali Asaf? Aa!
<laughs>
Buldun beni. Nasıl buldun beni?
Şu bardağın içinde.
Onun altında olduğunu nereden bildin sen?
Şu, şu.
Evet, bu araba senin oldu. Huhu. Şimdi diğer arkadaşlarla oynamaya ne dersin?
Hı hı.
Hangisiyle başlayalım? Bu hangi araba?
Beyaz onunla.
Bu hangi renk?
Sarı.
Peki bu hangi renk?
Beyaz.
Peki bu hangi renk?
Turuncu.
Hangi arabayla başlamak istersin?
Beyaz.
Beyazı hangi, hangisinin altına koyalım?
Şunun.
Tamam, onun altına rup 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 saklandı. Şimdi karıştırıyoruz. Rıt, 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 rıt.
Oh.
Takip et ama. Takip et. Peki araba hangisinde şu an? Dan dan. <laughs> Bulamadım.
<laughs>
Dan dan. Tekrar karıştırıyoruz. Beklemelisin, beklemelisin, beklemelisin. Durup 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 durup. Evet. Ali Asaf hangisindeyim ben? Papa. <laughs> Papa. Yine bulamadım. Tekrar yapıyoruz. Durup durup.
Babacığım.
Bulamadın ama.
Babacığım sen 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 bu bardak
Tekrar. Baba!
<laughs>
Oo, Ali Asaf beni nasıl buldun?
şu bardağın içinden, bu bardağın içinden değil, bu bardağın içinden değil.
Hangisindeydik? Bunda mıydı?
Evet.
Vay canına, teşekkür ederim.
Bak benim arabam da var, kırmızı araba.
Kırmızı araba, nasılsın?
İyiyim.
Benim garajına gelebilir miyim senin?
Tamam.
Dit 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 dit. Tıs, geri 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 geri, dikkat et arkadaşım. Hop, bunu yaklaştırıyoruz. Peki şimdi diğer arkadaşlarını bulabilecek misin? Hangi arabayla başlayalım?
Sarı.
Sarı araba hangisinin altına gitsin? Hangisinin altına gitsin?
Şunun altına.
Kaldır bardağı. Hop, tıst, kapat. Şimdi karıştırıyoruz.
Ha.
Bak.
Hop. Haha. Hangisinde? Huhu!
<laughs>
İlk seferde buldun. Beni nasıl buldun Ali Asaf ya?
Ben, şu bardağın içindeydin, bu bardağın içinde değildin, bu bardağın içinde değildin.
Hop, ben de garajına gelebilir miyim kırmızı araba?
Tabii.
Peki bana yer var mı orada?
Yer yok.
Peki bu arabaları biraz çekelim.
Ben de sen.
Hop.
Peki, peki ben, peki ben bu garajıma bineceğim.
Tamam, ona yer açtık. Çekil oradan kırmızı araba. Ben gelecektim oraya. Hop, çarptın arabaya. Dikkat etmelisin. Hayır, çarpma lütfen. Çünkü çizebilirsin. Çekil bakalım. Hop. Stop.
Peki ben buraya.
Şimdi son iki arabamız kaldı.
Şu,
Hangi arabayla devam edelim?
şu turuncuyla.
Turuncu, turuncu rengi hangi arabanın bardağın altına koymak istiyorsun?
Şu.
Kaldır peki o zaman bardağı. Düt düt düt. Çekilin yoldan. Vut, vut, kapat. Evet, şimdi karıştırıyoruz. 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 Evet. Şu an karıştırdık. Bir kere seçiyorsun. Hangisindedir sence? <laughs> Yine buldun.
<laughs>
<laughs> Nasıl buluyorsun sen bir seferde ya?
Böyle. Sen be, sen şunun içinde kayboluyor. Ben de böyle, ben de böyle bunu karıştıracağım.
Peki o zaman bir daha bul bakalım. Bulamadı.
<laughs> Ya karıştırma.
Hadi bir daha bul bakalım. Voo, buldun be.
Baby.
Teşekkür ederim Ali Asaf. Ben de garaja gelebilir miyim?
Tabii.
Hadi o zaman.
Peki ben nereye bineceğim?
Hey, beni unuttun. Beni bulmayacak mısın?
Tabii.
O zaman bardağı kaldır, ben de saklanayım.
Tamam.
Uf, yavaş vur ya. Tamponumu kırıyordun az kalsın. <laughs>
<laughs> Tamam, kırıldı.
Ha! Şimdi ben neredeyim? Vay canına! Nasıl buldun?
Şimdi bir daha karıştıralım.
Hadi bakalım. Bing bing. Bulamadım.
<laughs>
Hadi bul bakalım. <laughs> Buldun. Bu sefer buldun. Evet.
Nedir burada?
Ali Asaf, bugünlük bu kadar oyunumuz yeterli midir?
Hayır, biraz daha oynayalım.
Tamam peki. Ne oynayalım peki?
Saklambaç oyunu.
Hayır, saklambaç oyununu daha sonra devam ederiz. Hadi kanalımıza el sallayalım. Bugünlük bu kadar yeterli. Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için çok...
Ama, ama bir ama biz bir şey oynayalım. Ne oynayalım?
Ama kanala el salla. El salla. Beni takip edin.
Bay bay.
Abone olun de.
Beni takip edin. Ab- abone olun.